Sıra sende üçte arkadaşlar. Tekrar birlikteyiz. Hemen buluştuk. Aslında bir yere gitmemiştim. Diğer videoyu kapattım. Bunu açtım. Zaten buradayım. Arkadaşlar hemen sorumuza bakalım. Yandaki çıkarma işlemine göre A artı B eksi C işleminin sonucu kaçtır? Burada bir ifade vermiş arkadaşlar. Okumaya ezberlemeye gerek yok. Bu soru ne diyor biliyor musun? Yanlış yap beni diyor. İşlem hatası yap. Bir yerde toplama çıkarma taşıma hatası yap. Bir yerde hata yap. Bir de Fatih Hoca'nın verdiği tuzağa düşme. Hata yapma diyor bu soru. Arkadaşlar ben buna çok benzeyen bir soruyu, çünkü hep aklınız burada. Bir soruyu ben Zoom derslerimde yaklaşık 70 tane öğrencime sordum. En az 50 tanesi, belki daha yani 60'a yakındır bilmiyorum. En az 50 tanesi hata yaptı arkadaşlar. Şurayı doğru yaptılar ama bir yerde hata yaptılar. Siz bu hataya düşmeyin. Eğer hataya da düştüyseniz yorumlara yazın bakalım. Buradaki oranı da görmüş oluruz. Çocuklar hemen işlemimize bakalım. Klasik bir çıkarma işlemi. Bir de şöyle bir algı var. 4 ile 5'i görüp 9 sakın toplamayın. İnsan böyleymiş gibi düşünüyor. Bu da bir hata. Ama en çok yaptığınız hata bu değil. Hemen arkadaşlar çıkarma işlemine bakalım. 4'ten 5 çıkmaz. Çıksa da 9 kalmaz değil mi? Öyle bir şey yok. 4'ten 5 tabii ki çıkmaz. Arkadaşlar ne yapıyorum? C'den 1 onluk alıyorum. Yani burası 14 oluyor. 14'ten 5 çıktı, 9 kaldı. C eksi 1 oldu. C'nin değerinin bir düşüğü oldu. C'nin 1 eksiğinden ben 1'i çıkardım, 9 kalmış. Ben neyden 1 çıkarırsam 9 kalır? Tabii ki 10. Yani 0 olması lazım. Burası 10 olabilmek için birler basamağının 0 olması lazım. Doğru mu? Burada bir şey kalmadı. Gittim B'den 10'luk aldım. Demek ki C burada 1'miş arkadaşlar. Ne olmuş? 4'ten 5 çıkmayınca bu 1, 1 onluk olarak vermiş. C burada 0 olarak kalmış. 0'dan 1 çıkmamış. B'den 1 onluk almışım. Değil mi? B de azaldı. Bunu da unutmayalım. Burada C'nin değeri kesinlikle 1 arkadaşlar. Peki B'ye geldim. B eksi 1'den, çünkü B değil bu artık. Bir şey çıkıyor. Pardon, 7 çıkıyor, 6 kalıyor. B eksi 1 kaçtır? Hiç uğraşmayın, 6 ile 7'yi toplayın. 13. 13 olamaz ki, B bir rakam yani 3. Değil mi? Birler basamağı olan 3 olacak. Ama bir de ondalık vermişti. Demek ki B'nin gerçek değeri 4'müş arkadaşlar. Peki 13'ten 7 çıkacak ya, 13 olmak için de A'dan bir onluk almışız. Hepsi birbirinden almış. A kimden alacak? A'nın bir şeyi kalmadı. Evet arkadaşlar, A aşağı inecek ama A da bir onluk verdi. Yani A 5 değil, A 6'dır. Buraya dikkat edeceksiniz arkadaşlar. İşte bize ne sormuş? Hemen A artı B artı C'den 6 artı 4 artı 1 eşittir 11 demek yok. İşte benim sevgili öğrencilerimin yaptığı hata buradaydı. Buraya ben eksi koydum. Genelde artı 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 yapıyoruz ya, insan da öyle düşünüyor. Demek ki bunların cevabı 11 değil. 10'dan 1 çıkardım. Bursa şıkkı imiş. Umarım bu hatayı yapmamışsındır arkadaşım. Hemen ne yapalım? Çarpma 4 ile buluşalım. Takipte kal.